Hocam, Kur'an-ı Kerim'de birçok kıssa olduğunu görüyoruz. Hatta iki bin üç yüz civarı neredeyse ayetin bu kıssalardan oluştuğunu söyleyebiliriz. Hazreti İbrahim, Hazreti Nuh, Hazreti Musa, birçok peygamberin e, görevlendirildikleri kavimde e, ortaya koydukları mücadeleler, başlarına gelenler anlatılıyor. Peki Kur'an-ı Kerim'e inanan, Allah'tan geldiğine inanan bir Müslümanın bu kıssalardan nasıl ders çıkarması gerekir? Yani bu kıssaları nasıl okumalıyız?
Şimdi kıssalarla ilgili tabii ki bizim söyleyeceğimiz dört dakikaya sığ, sığmayacak. Bir iki tane ipucu burada vermeye o yüzden çalışalım. Kıssalar Kur'an'ın çok önemli bir bölümü. O yüzden kıssa okuma mantığını da elde etmemiz lazım. Kur'an kıssalarını bir masal gibi dinlememiz lazım. Kur'an sürekli bu kıssaların ibret almamız için verildiğini söylüyor. Bir sonuçlar çıkartmamız için verildiğini söylüyor. Allah'ın istediği şekilde kul olmamız için sonuç çıkartacağımız anlatımlardır kıssalar. Birçok zaman biz soyut anlatımları böyle somut örnekler üzerinden de daha iyi anlayabiliriz. Mesela Kur'an'da soyut anlatımların da olduğu söylenebilir. Mesela Allah için diyelim fedakarlıkta bulunmak. Diyelim bu bir soyut anlatım. Allah rızası için her şeyden vazgeçmek. Fakat bir yerde Kur'an bunu bir somut tarihsel örnekle de veriyor. Nedir? Mesela Hazreti İbrahim. Allah rızası için fedakarlıkta işte bir örnek. Nasıl örnek? Babası kendisini durdurmak istiyor. Ona rağmen, babasına rağmen putperestliği bırakıyor. Kavmi kendisine zıt geliyor, onlarla mücadele ediyor, bırakıyor. Oğlundan fedakarlık yapması gerektiğini düşünüyor, bir ihtimal oluyor. Gerekirse oğlundan fedakarlık yapmayı göze alıyor. Yani Allah rızası için her zaman her türlü fedakarlığa ben hazırım diyor. Hı hı. Burada ne oluyor? İşte Kur'an'ın o Allah rızası için fedakarlıkla ilgili soyut anlatıma somut bir tarihsel örnek veriyor Kur'an.
Yani Kur'an-ı Kerim'de bu kıssalar e, hikaye olsun veya tarihi bilgi olsun diye değil, onlardan ibret alalım, ders çıkartalım ve peygamberleri de örnek alalım diye anlatılıyor bize.
Tabii ki işte buradan e, zihnimizde kazınıyor. Veyahut da diyelim Hazreti Nuh. Hazreti Nuh'un mesajını anlatışı için e, Kur'an'da mesela ifadeler var. İşte onları gizli gizli anlattım, sonra apaçık anlattım, şöyle anlattım, böyle anlattım. Her halükarda e, dini anlatmak için her türlü çabayı veren, çabayı harcayan bir insan görüyoruz. Mesela e, Nuh'ta onun örnekliğini görüyoruz. Veyahut da işte Nuh bir bakıyoruz kendi oğlu kurtulanlardan olmuyor. Diğer taraftan Lut'un mesela eşi kurtulanlardan olmuyor.
İnkar.
Mesela oradaki o kıssalarda şunu görüyoruz. Senin bir peygamberin karısı, çocuğu olman, baban falan olman bile seni kurtarmaz. Bugün görüyoruz kendini böyle işte e, hikmetinin ne olduğu belirsiz kimseler ortaya çıkıyor. Böyle çok önemli din adamı falan diyor. Millet bırakın kendisine gelip bunun sülalesinin ayaklarını falan öpüyor falan. Böyle bir garip grup hareketlerde e, bulunuyor. Yani e, tapıyorlar falan gibi ifadeleri kullanmayı sevmiyorum ama yani böyle tabii saygı göstermek ayrı bir şey. Bu saygı da değil. Yani böyle bir gereksiz bir teveccüh gösteriyor falancanın çocuğu diye.
Ee, onda bir hikmet olduğunu sanıyorlar birinin özellikle çocuğu falan olmakta. Oysa Kur'an peygamberin çocuğunun veya eşinin bile kurtulamayacağının örneği veriyor.
Halbuki birinin soyundan gelmek de değil.
Yani bir insanı kurtulacak olan falancayla senin kan bağın olman değil. Allah rızası için yaptığın emekler, takvan, yani Allah'ın dininde gösterdiğin samimiyet.